Selam arkadaşlar, Turbo Tavsiyeler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Netflix'te izlediğim 10 film tavsiyesinde bulunacağım. Film bulmakta zorlanıyor musunuz? Hiç dert etmeyin. Ben sizlere film sever olarak her zaman önerilerde bulunacağım. Ha, bu arada unutmadan kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi seyirler dilerim.
Restore. I know what you are.
İlk sırada yer alan filmimiz Spectral.
Askerler birden yıkılmaya başladı. Yanıta ihtiyacımız var. Hemen.
3 boyutlu olarak gösterime girmiş olan bilim kurgu ve gerilim filminin yönetmenliğini koltuğunda fantastik filmlerin usta yönetmeni Nick Mateo oturur. New York şehrini ele geçirmek isteyen doğaüstü güçlerle savaşmaları için bir araya getirilen özel harekat ekibi şehir merkezine gönderilir. Filmin oyuncu kadrosunda Max Martini, James Badge Dale ve Emily Mortimer yer alıyor. Şayet ben izlerken filmi gayet gerilim dolu anlar yaşadım. Filmi ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Eğer karşı koymazsak ne kadar yayılabileceklerini bilmiyoruz.
Listemizde ikinci sırada yer alan filmimiz Old Guard.
I have the new one.
And?
She stabbed me.
Old Guard yıllardır paralı asker olarak çalışan bir grup ölümsüz askere odaklanıyor. Tabby Campos, prensesi Ethan'ın kızı olan Andromache ve ona eşlik eden diğer Yunan mitolojisinden çıkıp gelen insanlar 21. yüzyılda paralı asker olarak çalışıyorlardır. Ölümsüzlükleriyle yaşamak zorunda kalan paralı askerler başka bir ölümsüzün varlığını keşfederler. Bu kişi ise denizcilere hizmet eden siyahi bir kadındır. Peşlerine düşen kötü niyetli bir topluluk ise varlıklarını keşfetmişlerdir. Ölümsüzler anlayacaklardır ki ölümden çok daha kötü şeyler de vardır. Listemizde 3. sırada yer alan filmimiz Super Me.
Hablar contigo sobre algo muy serio. Al inicio creí que estaba esquizofrénico o hasta embrujado, pero no es así.
Sangyu uyanık kalmaya çalışmaktan fazlasıyla yorulur. Gözlerini kapayıp uykuya her daldığında rüyalarına giren şeytan tarafından öldürülür. Ancak bir gece Sangyu kendisiyle ilgili önemli bir şey keşfeder. Özel bir gücü olduğunu fark eder. Sangyu hayallerindeki hazineleri gerçeğe dönüştürebilmektedir. Bir gece zengin bir adam haline gelen Sangyu'nun bu değişim acımasız bir gangsterin dikkatini çeker. İzlerken oldukça keyif aldığım bir film. Sizlere de tavsiye ederim. Listemizde 4. sırada yer alan filmimiz Yıldız Tozu.
Victoria, for your hand in marriage, I'd cross oceans or continents.
You're funny, Tristan. Oh, Tristan, a shooting star.
Sevdiği kadının aşkını kazanabilmek uğruna erkeğin yapabileceklerini defalarca sınandığı hikayelerle yeni bir örnekte Matthew Vaughn'un son filmi olan Yıldız Tozu geliyor. Tristan aşkının kalbini kazanabilmek için onu kayan bir yıldızı yakalayacağına söz verir. Ama sevgilisi Wayne ile çıktıkları bu yolda korsanlar ve cadılar dolu büyük tehlikeler onları beklemektedir. Usta oyuncu Robert De Niro'nun acımasız bir korsan rolü ile Kaptan Shakespeare olarak karşımıza çıkacağı film. Michelle Pfeiffer ve Claire Danes gibi önemli isimler de barındırıyor. Bu filmi hiç izlememişseniz, acaba filmi izlemedim diyorsanız kesinlikle izleyin bence. Güzel ve hoş vakit geçireceğine inanıyorum. Ve geçelim sıradaki filmimize.
Hold me tight and think of home.
5. sırada yer alan filmimiz Space Sweepers.
비켜라, 이 무능한 것들아. 저건 내 거다.
Space Sweepers, bilim kurgu ve macera türünde bir film olarak karşımıza çıkıyor. Orijinal adı Seungriho olan Güney Kore yapımı filmde 2092 yılında uzaya atılan uydular ıssız uzay gemilerinden oluşan tehlikeli çöplerle doludur. Theo'nun pilotu olduğu The Victory adındaki uzay gemisi mürettebatı uzayda para kazanabilecekleri çöpleri toplamaya çalışır. Bu sırada mürettebat Dorothy adında kitle imha silahı olduğu bilinen insansı bir robot keşfeder. Bu keşif ile ekip kendilerini riskli bir anlaşmanın içinde bulur. Space Sweepers oldukça eğlenceli bilim kurgu ve fantastik tarzında eğlenceli bir filmdir. Ben izlerken gerçekten çok keyifli dakikalar geçirdim. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü 10 videomuzdan ilk 5 filmini size tanıttık. Bir sonraki videoda kalan 5 filmi sizlerle tekrardan paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
입 좀 다물어.
난 입 벌린 적이 없는데.